Arkadaşlar merhaba. Aracımız iki bin dokuz Fiesta titanyum kasa, dijital klima. Klimamızın kalorifer klepe motoru çalışmıyor. Ee, bunlar da kronik olan bir problemlerden bir tanesi. Yani daha önce klima yönlendirme motorundaki arızanın bir benzeri. Olayımız şu. Soğuğa veyahut da sıcağa çevirdiğimizde herhangi bir işlem yapmıyor. Nerede takıldı kaldıysa orada ta-, işlem görüyor. Yani şu an soğuk üflüyordu. Hiçbir şekilde sıcağa geçmiyordu. Araçta sağ tarafta, e, şurada bir tane motorumuz var. Şöyle şu motor. Bu motorun altında bir tane pim var. Ya bu motorumuz arızalanıyor ki çok zor ihtimalle. Genelde tamirciye gittiğimizde motorun arızalı olduğunu söylerler. Ama arıza bu motorda değil. Görmüş olduğunuz motora bağlı olan bu yönlendirme piminde. Bunun ortasındaki şu pimin bu bağlantı yeri aşırı sıkışmadan kırılmış. Bunun uç tarafı da kırık olabilir ya da diğer klima yönlendirme tarafında olduğu gibi buradaki dişliler sıyırmış olabilir. Kolay bir yer değil. Çok zor bir yer. Sökmesi ve takması zor olan bir yer. Baktığımızda iki tane altlı üstü civata var ama buraya eğilip de bunu sökmek takmak gerçekten diğer taraftan daha zormuş. Bu konuyla ilgili daha önce hiçbir videoya rastlayamadığım için böyle kısa bir video çekmek istedim. Teşekkür ederim.